Geçmişin sırları henüz soğumamışken yeni bir gerçekle yüzleşme vakti geldi. Ali Fuat'ın kimliği artık herkesin dilinde. Azem adıyla bilinen adamın ardındaki yaşam hem ailesini hem de izleyenleri derinden sarsıyor. Ama bu daha başlangıç. Bu bölümde gözler kaybolan bir çocukluk anısında, kalpler ise kırık bir aynanın yansımasında birleşiyor. Aile içindeki bağlar yeniden sorgulanıyor. Kim kime ne kadar yakın? Kim gerçekte ne kadar yabancı? Bir yanda geçmişten gelen bir hesap, diğer yanda bugünü şekillendiren kararlar ve tüm bu fırtınanın ortasında sadece bir soru yankılanıyor. Gerçek sevgi affetmeyi de kapsar mı? İnci Taneleri yeni bölümünde hem gözyaşı döktürecek hem de umut tohumları ekecek. Perşembe akşamı Kanal D'de büyük yüzleşmelere hazır olun. Bu kez sadece bir dizi değil, bir iç hesaplaşma izliyor olacaksınız. İnci Taneleri, yeni bölüm, YılmazErdoğan, Kanal D, İri dizi tutkusu, Yir'in gerçek ortaya çıkıyor, yeni aile dramı, yeni büyük yüzleşme.